Ağır yapıyorum görmeniz için. Birkaç arkadaş demiş ki biraz ablacığım ağır yaparsan yavaş yavaş anlayalım. Ben de biraz bazen elim hızlı alıştığı için hızlı yapıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi tepede bir kiprik daha koydum. Dikiş kipriğini koydum buraya. Tekrar 4 tane düğüm atıyorum. 4 düğüm de yaptım. Şimdi orta bağlama kipriklerini yapıyoruz. Görebiliyorsanız eğer şu aradaki bağlama kiprikleri canlar. Şunlar birbirlerine motiflerini tutturduğumu gösteriyorum. Şu aradaki motifli şeyle, kiprikle. Şimdi ara kipriğini koyuyorum. Kapatıyorum. Tekrar 4 düğüm atıyorum. Geriye çıkarayım. 3, 4. 4 kiprik de buraya attım. Pardon, 4 düğüm de buraya attım. Şimdi parmağımdan çıkardım halkamı. Bunu sol elimle tutup mekikte olan ipliği de çekip kapatıyorum. Halkam oluştu. Uçtaki halkamız şuradaki bu halkayı yaptım. Şimdi şu yandaki halkayı yapacağım. Demin düğümü tutmuştum. Şimdi motifimiz oluştu. Motifi parmağımla tutuyorum. Yine aynı şekil parmağıma doladım. Sağ elimde mekiğim. Aradan giriyorum. Biraz mesafe koyuyorum araya. Mesafe dediğim köprü koyuyorum canlar. Yani şu ortadaki köprüler. Şunlar. Bir santim kadar şöyle boyunu koydum. Tekrar düğümlerimizi atıyoruz.
4 tane düğümümü attım. Şimdi birbirine bağlayacağız. Mekiğinizin uç kısmı sivri ise şu aradan girip çıkarabilirsiniz ilmeği. Şu şekil çıkardım. Mekiğimi geçirdim. Tekrar buraya 4 tane yapıyorum. Parmaklarımın gölgesi çıkıyor ama gündüz biraz etrafımızda inşaat falan oluyor, ses oluyor, çekemiyorum. Akşam çekeyim dedim. Akşam da biraz gölge oluyor ama parmaklarımı bilmem ki anlayabiliyor musunuz? 4 düğüm de buraya attım. Kipriğimi koydum. Tepe kipriğini dikiş kipriğe 4 tane düğüm atıyorum. Mesafem daraldı canlar. Bu alttaki iplikle de gevşetip açıyorum bu mesafeyi. Çoğalttım. Şimdi tekrar ara bağlama kipriğini koyuyorum. Bu kadar. Tekrar 4 tane daha düğüm. Parmağımdan çıkardım. Halkamı tutup sıkıştırdım. İkinci halkamı da yaptım. Birbirine bağladım. Şimdi çiçeğimizin kökünü, yani boncuklarını koyup üzerine çiçek dizeceğiz. Şimdi bu şekil motifleri kendime taraf çevirdim. Bir tane boncuk kaydıralım. Bir tane boncuk kaydırdım, dip kısma getirdim. Tuttum boncuğu, parmağıma doladım. Buradan ilmeğimi atıp iyice sıkıştırıyorum, boşluk kalmasın. Tam boncuğun dip kısmına sıkıştırdım. Buraya 6 tane düğüm atıyorum şimdi. Çiçeğimizi yapıyoruz.
5, 6. 6 düğümümü attım. Mesafemi açıyorum. Şimdi buraya tekrar 7 tane kiprik koyacağız. Bu şekil boşluk gevşek bırakıyorum. Üzerine atıp buradan kapatıyorum. Araya bir düğüm atıyorum mutlaka. Tekrar kiprik koydum. Tekrar düğüm. 7 tane kipriğimi yapacağım şimdi. Alttaki ipliği gevşettim. Mesafem daralmıştı. Boncuklarımızı biraz geriye alalım. Araya boş düğüm attım. Kipriğimizi kenara alayım biraz. Altı kipriğimiz oluştu. Mesafem daraldı. Açtım. 7 tane oluştu. 7 tane kipriğim oluştu. Şimdi 6 tane boş düğüm de kenarına atıyorum yine. 6 bu tarafına boş düğüm attım. 7 tane kiprik koydum. Tekrar 6 düğüm attım. Şimdi sağ elimdeki mekiğimi çekip kapatıyorum. Çiçeğimizin biri oluştu. Aynı pozisyonda hiç bozmadan çiçeğimi tutuyorum. İkinci çiçeğimi yapıyorum şimdi. Yine parmağıma doladım. Dip kısmını sıkıca yaptım. Boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Yine 6 tane düğüm de buraya atıyorum. 6 tane oldu. Tekrar 7 tane kiprik koyacağız. Boncuklarımı geri alıyorum.
İlla ki boncuklar biraz takılıyor, elimden atıyor birden. Biraz boncuklu zahmet oluyor, uğraştırıyor ama çok güzel de bir model çıkıyor ama dikilmiş hali çok şahane oluyor. Yine diğer çiçek gibi 7 tane kiprik de bunu atıyorum. Boş düğümümü attım mutlaka. Biraz ipliğimde kıvrılma oldu. Mekiğimi çeviriyorum. Kıvrağı gitti. Bu arada beni izleyen tüm seyircilerime, takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Sabah oluyor kalkıyorum. Acaba abone olan olmuş mu? Acaba bugün kaç tane abonem var? Bazen hiç olmuyor, bazen oluyor. Seviniyorum. Dualar ediyorum. Biraz video kanalımda ilerlemeler oluyor. Hepinizden Allah razı olsun. Ellerinize, yüreğinize sağlık. O kadar mutlu oluyorum ki bazen. Bir emek sarf ediyorum. Yine bir umut. Olursa da olmazsa da canımız sağ olsun. Ama çabalamak da bir yerde. Ben yıllardır el işiyle evimi geçindirdim, ayakta tuttum. Yıllardır yapıyorum. Şimdi de biraz kanal açtık işte bu kanalımızı. Kanalla çabalıyoruz bakalım. Rabbim ne kadar ne verirse kısmetimiz ne olacak. Öncelikle ne verirse hayırlısını versin. Asla hayırsız bir şey istemiyorum. Emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun. Canlar, bunun da 6 bu tarafa, 7 tane kiprik koydum. 6 düğüm de buna attım. Şimdi çıkardım parmağımdan. Sıkıştırdım. 2 tane çiçeğim oluştu. Şimdi buraya çeviriyorum. Boncuğumuzu koyacağız tekrar. Bir diğer bacağını yan koyacağız. Birini koymuştuk. Şimdi çiçeğimiz tamamlandı. İkinci bacağı koyup halkamızdan oluşturup bağlayacağız birbirine. Boncuklarımızı biraz kaydıralım geriye. Burayı yine sıkıştırdım. Boncuğun dip kısmından üzerine atıp kapattım. İki bacak oluştu.
Yine 4 tane düğümümü attım. Şimdi tığla yapıyorum birleştirmesini. Şu motiflerin orta kısmındaki kiprik, bağlama kipriğini koymuştum orta kısımda. Bağlama kipriğinden giriyorum. Şu üstteki ipliği alıp çıkarıyorum. Çıkardım, halka oluşturdum. Halkanın içerisinden mekiğimi geçiriyorum. Sıkıştırdım iyice dip kısmını. Şimdi 4 düğüm de buraya atıyorum. Mesafe daraldı. Alttaki ipliğimi gevşetiyorum. Açıldı mesafemiz. 4 tane oldu düğümüm. Şimdi tepedeki şu kipriklerden dikiş kipriği koyuyorum. Şu kadarcık üzerine atıp kapattım. 4 düğüm daha atıyorum. Ara kipriğimi koyuyorum. Kapattım. 4 düğüm de buraya. Motifim tamamlandı. Parmağımdan çıkardım. Sol elimle bastırıyorum. Mekiğimi çekip halkamı oluşturdum. Bu şekil canlar. Şimdi aynı pozisyonda hiç bozmadan tuttum. Yine burada 1 santim kadar boşluk koyuyorum. Köprü yapmak için şu kadarcık bağladım. 4 tane düğüm atıp şimdi yine birbirine bağlıyorum. Orta kiprikten, bağlama kipriğinden giriyorum. Şu üstteki ipliği alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeğin içerisinden de mekiğimi geçirip bağlıyorum.
Şimdi 4 tane düğümümü attım yine. Mesafemi genişletiyorum. Tepe kipriğini koyuyorum. Dikiş kipriğini 4 tane düğüm atıp orta bağlama kipriğini şimdi koyuyorum. Kapattım. 4 tane de buraya. Çıkardım parmağımdan. Kapattım. Şimdi bir köprü daha koyacağız. Aralarında 2 köprü koydum ben. İstediğiniz boyutta koyabilirsiniz. İsterseniz 3 köprü koyun şunlardan. 2 tane koydum, baktım yakıştı. O ara mesafesi sizin elinizdeki bir şey. Sık mı istiyorsunuz, seyrek mi istiyorsunuz? Şimdi ben bir tanesini yaptım köprünün. Bir tane daha yapıyorum. Aynı pozisyonda tutuyorum hiç çevirmeden. Parmağıma doladım. Bu kadar mesafe koydum. Bir santim kadar bağladım. 4 düğümümü attım. Yine bağlıyoruz. Orta kiprikten giriyorum. İlmeğimi çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. Yine 4 tanemizi tamamlayıp mesafem daraldı, açıyorum. 4 tane attım. Tepe kipriğimi koydum. 4 de buraya. Ara bağlama kipriğini koydum. 4 de buraya. Bu şekil kapattım. Şimdi bundan sonra yine aynı çiçeğimizin yerini koyacağız. Yine bu sefer çevireceğim. Buraya yine boncuk koyup bir tane boncuk koyup işleme devam edeceğiz yine aynı. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum.
Boncuğu kaydırdım dip kısma. Boncuktan tutup parmağıma doladım. Buradan dip kısmından kapattım. Deminki çiçek gibi aynı 6 tane düğüm atacağım. 6 düğümüm oluştu. 7 tane kipriğimizi diziyoruz. Yine aynı şekil. Arada bir düğüm atıyorum. Biraz kısa oldu kipriğim. Hafif bir mekiğin uç kısmıyla çok kapatmadan gevşek haliyle aynı boya getirip sonunda sıkıştırıyorum. 5 tane oldu. 6 tane boş düğüm atıp araya kiprik koyuyorum. Tekrar boş düğüm atıyorum. 3, 6, 7 tane oldu. 6 tane düğüm de bu başına atıyorum. Parmağımdan çıkardım. Kapattım. Çiçeğimin birisi oluştu. Aynı pozisyonda hiç çevirmeden tekrar parmağıma doluyorum. İkinci çiçeğimi yapıyorum. İlmeğimi attım. Dip kısmını sıkıştırdım. Gevşek bırakmak olursa şu aralar böyle durursa iyi durmaz. Bunu iyice şu araya getirip kapatıyorum. 6 düğüm oldu. 7 tane kipriğimi atıyorum. Boncuğumuzu geri alalım. Elime dolaşmasın. Bu boncukluğu biraz boncuğumuzu azar azar takıyoruz. Çok oldu mu elimizde biraz sıkıntı oluyor. Uğraştırır bizi. Azar azar takın. Düğüm atışını, ek yapışını hep göstermiştim. Önceki mekikle şeyde videolarımda var. Düğüm nasıl yapılır, ek nasıl yapılır göstermiştim. 3, 6, 7. 6 tane düğüm de buraya atıyorum. Parmağımdan çıkardım. İkinci çiçeğimi de sıkıştırdım.